Atatürk Devlet Hastanesi Konferans Salonu'nda Düzce Üniversitesi Akademisyeni, Doktor Öğretim Görevlisi Nurgül Soydaş tarafından verilen ve yaklaşık bir haftadır süren eğitim programına beş yüze yakın sağlık personeli katıldı. Yoğun bir ilgiyle takip edilen eğitim programına İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz da katıldı.
Yanlış mı seçtim? Doğru nerede? Kaybettim kendimi. Dengem nerede? Bazen düşer insan. Yerden nerede? Kalkmam için yerden. Sebebim nerede? Gitti derken her şeyimden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Gitti derken her şeyimden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Olan insanlar sağlık tesislerimize geliyor. Bir e, diğer kurumlardaki gibi işte bir nüfus müdürlüğüne gittiğinde sadece nüfus kağıdını yenilemek veyahut da pasaport çıkartmak, ehliyetini yenilemek gibi işlemler yapıyor. Tapuya gittiğinde tapusunu alıyor. Bankaya gittiğinde para yatırıyor, para çekiyor ama sağlık tesislerine geldiği zaman hepinizin malumu biz de yaşıyoruz. Kendimizde, annemizde, babamızda hasta olduğumuz zaman farklı kaygılarımız, farklı duygu devinimlerimiz oluyor. Bu devinimler sırasında da iletişimde kurmuş olduğumuz farklı hatalarda farklı şeyler gelişiyor. Tabii e, biz uzun süreden beridir burada birlikte çalışıyoruz birçoğumuzla. E, ben teşekkür etmek istiyorum. Yani o günden bugüne kadar gerçekten güzel iletişim kurarak birçok konuyla ilgili e, gayet güzel çalışmalarımız devam ediyor. Vatandaş memnuniyetimiz de sizlerin de katkısıyla bu, bu bağlamda güzel gidiyor. E, ben sizlere e, bu özverili çalışmalarınız dolayısıyla teşekkür ediyorum. E, tabii buraya nereden geldik derseniz biliyorsunuz.